Evet arkadaşlar. Güneşin ağır bakımdan geçti. Görüyorsunuz. Epey bakım sıkıldı. Malum rahatsızlıklar var. O yüzden ancak ilgilenir diyoruz. Güzel gitmişti. Şöyle göstereyim size. Muito Yeah. Okay. Evet. Burada bir şeydir. Hava temizlik yaptık. Şurada mal Burada daha çok bakmadık. Yoğun var, yoğun var diye ama bir şey yok. Alabilirim sonra. Buraya bir temizlememiz lazım. Neyse. Mutfağın hali bu yani. Anlayacağınız. Mutfağın hali. Evet. var başladılar. Bakalım. Mutfağı temizlemek lazım. Hanımlar da yaz. Sonra bizi de temiz etmeye çalıştırdılar evde. Malum. Ama bu mutfak mutfaklıktan çıkmış gibi. Görüyorsunuz. Neyse şimdi bu kadar. Sağlıcakla kalın. Tüm arkadaşlara selam. İşimiz zor.